Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Neon Şehir Araştırmaları ve Teknoloji Geliştirme Merkezi ile Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce ortaklaşa gerçekleştirilen on numara Festival Balıkesir Bilim ve Teknoloji Festivali açılış programına hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Merhaba, ben Akıllı Zeka Oyunları Topluluk Başkanı Özlem. Balıkesir Üniversitesi'nden geliyoruz. Amacımız insanlara akıl ve zeka oyunlarının çok çeşitli olduğunu, farklı alanlarda olduğunu da göstermek.
Hadi sol kimin kalesine bana doğru geliyor, ileri gitmiyor. Ankara.
Ben Muhammed Salih Akuz ve bu da benim arkadaşım Bora Timur İlkin. Biz Bandırma'dan, Bandırma Ortaokulu'ndan geldik. Biz burada sıvı soğutmalı güneş takip sistemi yaptık. Bizim hipotezimizin amacı daha verimli sıvı soğutmayla daha verimli bir elektrik üretebileceğimizi kanıtlamak. Gördüğünüz gibi güneşin yatay ve dikeyde hareketlerini takip edebiliyor.
Okullarımızın ve çocuklarımızın, gençlerimizin eğitiminde katkı, katkısı olan, özellikle sosyal öğrenme ve yaşam becerilerinin geliştirilmesi konusunda katkı sunan, hayatın her alanında bizlerle birlikte olan itfaiye, AFAD, Emniyet Müdürlüğümüz ve okullarımızın yıl boyu yapmış olduğu çalışmaların sergileneceği Neon Teknoloji Merkezi'nin büyük katkıları, tabii Neon derken Büyükşehir Belediye'mizin büyük katkıları, Neon'u ayrıca vurgulamak isterim. Her etkinliğimizde olduğu gibi bu etkinliklerde de sonsuz desteklerini sarf eden Büyükşehir Belediye Başkanımızın şahsında Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza. Neon şu anda burada ekibimiz yanılmıyorsam Neon ekibimiz, Neon ekibimizin katkılarından dolayı Her iki kurumumuza da çok çok teşekkür ediyorum.
Benim adım Mazda, soyadım Çavuşoğlu. Albay Tayyar Nurhan Oğuz İlkokulu'ndan geliyorum. Size materyalimi tanıtacağım. Materyalimde tabelalar görüyorsun. Tabelaların üzerinde kabartmalar var. Kabartmaların en sonuna geldiğimizde hece ya da kelimeyi ilk harfi duyulacaktır. Duyulduktan sonra tabelayı ortaya çekeceğiz. Sonra diğerine geçeceğiz. Onda, onda en sonuna gel, en son kabartmaya geldiğimizde sesi duyduktan sonra ortaya alıp kontrol tuşuna basıp kelimeyi öğreneceğiz.
Benim adım Ela, Albay Tayyar Nurhan Oğuz İlkokulu'ndan geliyorum. Materyalimin adı Sarsılalım ama Yıkılmayalım. Ben bu materyali e, depremden nasıl önlem, önlem alabileceğimizi anlatmak için e, yaptım. Teşekkür ederim.
E, projemizin amacı biz Türk ve dünya edebiyatının önde gelen yazar ve şairlerini e, anlatmaya çalışıyoruz. Ki e, en önemli eserleri zaten görüyorsunuz burada var.
Görsel öğrenmesine uygun olarak eserlerini tasarlayarak dönüştürdük, somutlaştırıp.
Tabii burada hoşça vakit geçirmek değil asıl hedef. Gerçekten geleceğe iyi hazırlanın. Yaşıtlarınız arasında, devletler arasında, şehirler arasında eğer siz öne çıkmazsanız, öne çıkacak donanıma sahip olmazsanız sıradanlaşıp devletinize emir verilen devlet haline dönüşüyor. Ve siz teknoloji satın alan, teknoloji daha doğrusu kiralayan devlet oluyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk, devletimizin kurucusu, bizlere hedef olarak veciz bir şekilde söylediği muasır medeniyet seviyesine ulaşmak istiyorsak, Türkiye Cumhuriyeti bizler tam bağımsız bir devlet olmak istiyorsak, bunun yolu bilim ve teknolojide çağın önüne geçmekten, ama bunu yaparken de milli değerlerimize de sıkı sıkıya bağlı olmaktan geçtiğini bir kez daha belirtiyorum. Hepinizi şahsım ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Merhaba, ben Deniz Şerefhanoğlu. Balıkesir Bilim Sanat Merkezi'nden geliyorum. Ee, bizim projemizin adı D M, yani Diabetes mellitus. İnsülin pompası kullanan arkadaşlarımız için normalde çok fazla görünürken bizim tasarladığımız kıyafetlerde hiç görünmüyor ve düşüp kırılmıyor.
Merhabalar, ben Doruk.
Ben Mehmet Emre.
Ee, biz Şehit Profesör Doktor William Varank e, Bilim ve Sanat Merkezi'nden katıldık TÜBİTAK'a. E, TÜBİTAK'ta biyoloji alanında bölge üçüncüsü olduk projemizde. Projemizin ismi trigliserit tayin için düşük maliyetli ve yüksek duyarlılıklı biyosensörlerin geliştirilmesi.
Biliyorsunuz dengesiz veya aşırı yağlı beslenme, hareketsizlik gibi sorunlar insanların vücudunda en başta obezite olmak üzere çeşitli böbrek hastalığı ve şeker hastalığı neden oluyor. Biz de bu projede bunların ana sebep kaynağı olan trigliserin tayinini yapmaya başladık. Bu tayinleri hızlı, kolay ve ulaşılır, ulaşılır bir hale getirerek bunu, bunun çözümünü kolaylaştırmış olduk.
İkinci E sınıfından geliyorum. Adım Levent. Bunlar yapıyor. Yapboz. Üçüncü. Bu da deprem evi. Deprem olunca istediğin yere koyabiliyor şeyleri. Eşyaları.
Merhaba, ben Aslı Ece Yılmaz. Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim ve Sanat Merkezi'nden bu projeyi yaptık.
Ben de Azra Demir Kapılar, yine aynı şekilde Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim ve Sanat Merkezi'ndeniz. Ee, biz projemizde biyolojide bölge birincisi olduk.
Yoğun hayatlar yaşıyoruz ve zaman zaman ağrı kesicilere ihtiyaç duyuyoruz. Ancak kullandığımız ilaçlar, mesela başımız ağrıdığı için içtiğimizde ilaç yalnızca başımıza etki etmiyor. Aslında bütün vücudumuza etki ediyor ve bu farklı bölgelerde yan etkilere neden oluyor.
Gençlerimizin, çocuklarımızın geleceğe hazırlanması, sınavlara hazırlanması başlığı dışında tasarım beceri atölyeleri, STEM laboratuvarları, yine Teknofest hazırlıkları, TÜBİTAK yarışmaları gibi çok değişik alanlarda çok değişik aktiviteler yapılıyor. Gençlerimiz farklı alanlarda eğitimler alıyorlar. Yine Büyükşehir Belediye'mizin az önce zikredildiği NEON Şehir Araştırmaları ve Teknoloji Geliştirme Merkezi bünyesinde yapılan çalışmalarımız var. İlçe belediyelerimizin, kaymakamlıklarımızın, Milli Eğitim Müdürlüklerimizin çok güzel girişimleri, çalışmaları var. Aslında bu festival, Balıkesir Bilim ve Teknoloji Festivali, kısa adıyla FEST'ON Festivali, tüm bu çalışmaların e, bir anlamda görücüye çıktığı, vitrine çıktığı güzel bir platform. Bu güzel festivalin tertibinde e, büyük emekleri olan ve sizlere de selam ettiğimiz Sayın Valimiz Hasan Şıldak Beyefendi'ye, Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz Beyefendi'ye, İl, İl Milli Eğitim Müdürümüz Ali Tatlı Bey'e, değerli ekibine, yine bu e, festivalimizi destekleyen Kent Konseyimize, Neon Araştırma Teknoloji Geliştirme Merkezimize e, ve diğer emek veren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bugün burada aslında bizim destek verdiğimiz projelerle ilgili e, yine destek olmaya geldik öğrencilerimize ve öğretmenlerimize, velilerimize. Aynı zamanda Zihni Latif Derneği de e, yönetim kurulu başkanıyım. E, üstün zeka ve yeteneğe sahip olan çocuklarımızla Bereket isminde bir projemiz vardı bizim. Bereket projesi kapsamında da e, çocuklarımız maske taktığımız o günlerde e, sıkıntı yaşandığını fark ederek jest ve mimiklerin gizlenmemesi ve aynı zamanda da e, biyoplastikten üretilir, e, üretilebilen geri dönüşüme sahip maskeler ürettiler. Biz de bunu e, destekleyerek Teknofest'te sunmalarını sağladık. Teknofest'te finale kaldı.
E, çok da güzel başarılı sunumlar yaptılar. E, Biyonefes projesiyle e, ve aynı zamanda az önce gösterdiğiniz D M projesiyle de e, biz Kadem olarak, Kadem Balıkesir temsilciliği olarak elimizden geldiğince çocuklarımızı, kız çocuklarımızı desteklemeye gayret ediyoruz. Bütün e, velilerimizi, Balıkesir halkını da destek vermeye davet ediyorum.
Benim adım Eslem Baltaş. Materyalimin adı Reading Time. Birinci sınıflar için okuma yazma projesi. Mıknatısların aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker özelliğinden faydalanarak böyle bir proje yaptım. Sıra sıra arkadaşımız böyle geliyor. Buradan mıknatıslar birbirini çekiyor. Arkadaşımız okuyabiliyor.
İsmim Rabia Kahraman. Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim Sanat Merkezi'nde sosyal bilgiler öğretmeniyim. Ee, yirmi sekiz yıllık tip, tip bir diyabet hastasıyım. Ee, sınıfta bir gün öğrencimle e, insülin yapmam gerekiyordu. Öğrencim dedi ki, öğretmenim e, kıyafette zorlandığımı fark edince, öğretmenim bunun için böyle küçük bir delikler açsanız olmuyor mu dedi. Fikir oradan başladı. E, dedik olur, bunu bir e, tasarımlı yapalım. Tasarım yaptık. E, elbiselerde çok küçük bir açıklıkla buradan insülin yapıyorsunuz ve e, sosyal hayatınızı hiç etkilemeden toplantılar devam ederken her zaman rahatça kullanabiliyorsunuz. Öğrencim Deniz e, Şerefhanoğlu e, bu kıyafetin tas- tasarımını e, yapıldıktan sonra giydi, denedi. Nasıl e, uygulamada rahatlık yapılacağını tespit etti. Şuralarını baktık ki e, pencere açmak gerekiyor. Çünkü ilk tasarımda biz tasarlarken şey diye düşünmüştük. Burada e, görünmesi gerekmiyor diye düşünmüştük. Görünmesi gerektiğinin e, tespitini yaptı ve bununla ilgili ürünü geliştirmemize çok büyük katkısı oldu. Altuncan Huban Gülen e, fikir sahibi, e, geliştirilmesi için de Deniz Şerefhanoğlu katkı sağlıyor. Bundan sonra inşallah bu yolda birlikte ilerleyeceğiz.
Merhabalar, ben Pınar Sabaz. Balıkesir Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim ve Sanat Merkezi'nde kimya öğretmeniyim. Öğrencilerimle yeşil sentezle grafen kuantum noktaların sentezi ve ilaç taşıma sistemlerinde kullanılabilirliğinin incelenmesi adlı bir proje geliştirdik. Ve bu projemizle e, TÜBİTAK Bursa bölgesinde bölge birincisi olarak Türkiye finallerine katılacağız. Yakın bir zamanda Türkiye finalleri için Ankara'ya gidiyoruz. E, projemizin temel amacı e, kuantum noktaları kullanarak e, vücudumuzdaki bir ilacın istenen bölgeye istenen miktarda taşınmasını ve bu taşımanın sağlanırken aynı zamanda da dışarıdan görüntülenmesini hedefliyoruz aslında.
Güçlü bir Balıkesir inşa etmek için en büyük yatırımını teknolojiye yapan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Neon Teknoloji Biriminde geleceği kodlayan, şehrin teknolojisini üreten işbirlikleri gerçekleştiriyor.
Balıkesir Bilim ve Teknoloji Festivalimiz FESTO'nun hayırlı uğurlu olması temennisiyle sevgili öğrencilerimiz, gençlerimizle birlikte kurdelamızı kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.